Diğer bir vazifemiz de boykot meselesi. Yani onlara destek olan, ehli küfre destek olan hiçbir markanın ürünü almamamız gerekiyor. Yani bu konuda da duyarlı ve şuurlu bir şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Bir Müslümanın bu konularda çok hassas olması gerekiyor. Hele ki böyle zulüm dönemlerinde, yani normalde ehli küfürden bir mal satın almak haram değildir. Ama zulüm varsa, o ehli küfür Müslümanlara zulmediyorsa o zaman o malı almak haramdır. Yani bu fıkhi hüküm böyledir. Mesela diyelim su içmek helaldir ama boykotlu olan bir markadan gidip su aldığınızda aslında o aldığınız şey haram oluyor. Niye? Çünkü o aldığınız ürünün parası Müslümanların zulüm görmesi için finanse ve destek olarak oraya gidiyor. O yüzden bildiğimiz ve emin olduğumuz bu durumlarda çok dikkatli ve hassas olmamız gerekiyor. Yani bir Müslümanın bu noktada şuurlu olması gerekiyor.